Dünya çocuk günü, rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz, ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz. Aynı kıtadan gelip, hep el ele verelim, büyükleri barışı, gelin de biz gösterelim. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz, kinleri çoktan sildik, hep bir olsun gücümüz. Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada, bir dilim ekmeği, gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ülkemiz o. Kalplerimizle gönüller sevgi olsun. Dünya çocuk çocuklara renkler farklı olsun, ayrı olsun diyor. Ne de olsa dünya mı? Artık aynı noktadan gelip hep el ele veriyor. Büyüklere barışı bilin de biz gösteriyor. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz. Günler çoktan sildik, hep bir olsun diyor. Aç kafası çocuklar, şu, şu üç günlük dünyada. Bir dilim ekmeğine gel gülüş lokma lokma. Zeki ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce yöneliler sevgi de olsun. Dünya çocuk gibi. Rengimiz farklı olsun, ayrı olsun dilimiz. Ne de olsa dünyamız, ortak gezegenimiz. Aynı katadan gelip hep el ele verelim. Büyüklere barışı gelinle de biz gösterelim. Planlar gece olsun. Çiçekler ise gündüz. Kimleri çoktan sizdi? Hep bir ol. Aç kalmasın Çocuklar şu üç günlük dünyada bir zirme Gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dönüşme, ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi de olsun. Dünya çocuk değil. Rengimiz farklı olsun. Aynı olsun deniz. Ne de olsa dünyamız ortak gezegenimiz. Aynı kıtadan gelip hep el ele verelim barışı gelin de biz gösterelim. Silahlar gece olsun, çiçekler ise gündüz. Kimleri çoktan sınırlık, hep bir olsun gücümüz. Aç kalmasın çocuklar, şu üç günlük dünyada. Bir dilim ekmeğini gel görüş lokma Sevgi ve dayanışma, ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgili olsun. Bir sevgili olsun.